Sübhanallah ve bihamdi estağfurullahümme salli ala Muhammed. Cennetin gülleri, Resulü Ekber'in gonca bülbülleri, Allah'ın dostları. Teravih namazını sekiz mi kılalım, yirmi mi kılalım? İsteyen sekiz kılsın doğru, isteyen yirmi kılsın doğru. Allah Zülcelal Hazretleri bizlere sonsuz nimetler vermiş ve sonsuz cennetinde bizleri konaklattıracak. Dünyevi işlere ve nefsimizin işlerine geldiği zaman hudutsuz istiyoruz. Cenab-ı Hakk'a geldiğimiz zaman amelleri kısaltmaya çalışıyoruz. Kardeşlerim, ya bir daha Ramazan'ı görürsün ya bir daha göremezsin. Ramazan-ı Şerif'te bir sadaka binle çarpılır, bir rekat namaz binle çarpılır, bir Allah demen binle çarpılır. Böyle bereketli bir günde sen niye amellerini kısaltmaya çalışıyorsun ki? Sahabe Efendimiz teravih namazını yirmi kılmış, Efendimiz sekiz kılmış. Sahabe Efendimiz gökteki yıldızdır çünkü Efendimiz buyurmakta, onlara tutunan kurtuluşa erir. Hiç kimse Resul Efendimiz'den daha alim olamaz çünkü dinin sahibi odur. Sahabe Efendimiz'den hiç kimse alim olamaz çünkü dinin sahibi, sahibinden terbiye edin. Dinin sahibi onları terbiye etmiş ve dinin birinci kaynağı, yani birinci kaynağının e, te, tebliğcileridir onlar. Demek ki kardeşlerim, bizler nefsimiz o kadar hain ve nankör ki Allah Allah Zülcelal Hazretlerine geldiği zaman nefsimiz cimrileşiyor, ibadet yapmak istemiyor, taat yapmak istemiyor. İşte şu şu böyle oldu, bu böyle oldu, şu ibadeti nasıl kısaltayım, yok namaz var mı, yok hac var mı, umre var mı, yok zekat var mı, sadaka var mı, yok namaz var mı, yok abdest kaçtı mı, kaçmadı mı? Böyle bir sürü safsata işlerine giriyoruz. Kardeşlerim, şu fani hayatta geldin ve gidiyorsun. İnsan ömrü güneşin önündeki buz gibi, buz her geçen gün eriyip suya dönüşüyor. Senin vücudun da her geçen gün toprağa dönüşmeye aday. Her geçen gün ömründen gidiyor. Ve Ramazan-ı Şerif'i ya görürsün ya görmezsin. Madem gördün, gördüğün günü çok kıymetli bir şekilde değerlendir. Sadakayla, zekatta, kuşluk namazlarla, teheccüd namazlarla, teravih namazlarıyla, zekatınla, fıtır sadakanla ve ikramla, ihsanla, izzetle, tebessümle, böyle bol bol tefekkürle bu şekilde Ramazan'ı en güzel şekilde ihya et. Ramazan'ın bereketini diğer aylara da yansıt. Allah sizlerden bizlerden razı olsun. Akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim Kendi razı olduğu kullarıyla bizleri haşreylesin. Ehl-i sünnet çizgisinden ayırmasın. Vehhabilerin şerrinden, seleficilerin şerrinden, tekfircilerin şerrinden ümmeti Muhammed'i Rabbim mahfuz muhafaza eylesin. Rabbim azıtanlardan, sapıtanlardan bizleri eylemesin. Subhanallah ve bihamdihi estağfurullah. Hayırlı Ramazanlar. Allah tekrar tekrar sevdiklerinize güzel Ramazanlar geçirmeyi nasip eylesin. Dua ile.